Efendim çok enteresan bir konu. Aşk acısı diyoruz ya. Aşk acısı kilo aldırır mı? Yani buradaki depresyon, bizim girdiğimiz sıkıntı ve mutsuzluk hali kiloya dönüşür mü? Bu sadece gidip dolabı peşinden koşup devamlı yemek yemek mi, yoksa hücresel bir takım değişimler mi oluyor ya da ruhsal bir takım şeyler mi? Enzimler mi salgılıyoruz? Kiloyu daha çabuk alıyoruz. Hemen Doktor Gönül Ateşsaçan'a günaydın diyelim. Hoş geldiniz efendim, merhaba.
Günaydın Zahide Hanım.
Günaydın.
İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Valla konunun aşk kısmı güzel ama kilo aldırır mı kısmı biraz sakıncalı. Gerçekten aşk acısı kiloya neden oluyor mu? Böyle bir haber var. Ne dersiniz?
Aynen sizin dediğiniz gibi evet, neden oluyor. Çünkü sevgiye layık görülmeme ve terk edilme duygusu bizim hormonlarımızı değiştiriyor. Bilinçaltından hormonal olarak hem vücudumuz yavaşlıyor, stres hormonu dediğimiz kortizol hormonu salgılanarak kilo almamıza ve vücutta ne yesek kiloya neden olabiliyor. Burada en önemli konu da tiroid hormonu devreye giriyor. Kendini sevgiye layık görülmeyen kişi artık haksızlığa uğradığını düşünüp yemek yemese bile kilo almaya başlıyor. Burada yine en önemli faktör kişilerin sadece aşk acısı değil, bir sevgi, çok sevdiği aileden birisini kaybedebilir, terk edilebilir, çok yakın arkadaş grubu tarafından terk edilebilir. Hepsi bizim sevgiye layık olmadığımız duygusunu vücutta uyararak aynı yere atıp kendini ağlayan hani küçük çocuklar gibi çikolata nasıl istiyorsak biz de dolaplara koşuyoruz. Kendimizi o yiyeceklerle iyileştirdiğimizi sanıyoruz. Ve vücudumuzda hep terk edilme duygusu, korku. O korku kaldıkça biz kilo versek bile tekrar kilo almaya devam ediyoruz ne yazık ki.
Peki doktor hanım, bu sizin haberinizdi. Çok ilgimizi çekti doğal olarak. Bizim yapabileceğimiz bir şey var mı, yoksa bunu farkında olmadan mı yapıyoruz? Yani kimileri kilo almamayı başarıyor. Acı ve üzüntü karşısında duruşumuzu değiştirme şansımız olabilir mi sizce?
Var, kesinlikle var. Öncelikle şöyle, herkes üzüntüden dolayı dünyada %50 kişi teselli atıştırması dediğimiz şeyi yapıyor. Yani üzülünce dolaplara koşuyor.
Teselli atıştırması.
%50'si bunu durduruyor. Evet, teselli atıştırmacılığı diye bir terim var. Kimisi bunu durdurabiliyor, kimisi durduramıyor. Nasıl durdurabiliriz? Tekrardan yaşama bağlanarak, güzel alışkanlıklar edinerek ya da güvendiğimiz yerlerde tedavilere giderek. Ben çeşitli tedaviler uyguluyorum ama bütün dünyada uygulanıyor bunlar. Bilinçaltı mutlaka temizlenmeli. O terk edilme duygusu frekansını gidip temizlemek gerekiyor. Sevilmediği duygusunu temizlemek gerekiyor. Sevgi bedenimizde hakim olmalı, sevildiğimizi hissetmeliyiz. Bunu da ancak yine yaşama sosyalleşerek, yaşama dönerek ve çeşitli hobiler edinerek tutunabiliriz. Bir de en kötü çok yemek yediğimiz saatte spor yapmaya başlayabiliriz. Bu çok basit bir öneridir. Çok da işe yarar.
Karnınız acıktığında egzersiz yapın diyorsunuz.
Evet.
Aynı salgıları mı salgılayacağız? Yine aynı mutluluk hormonu çıkacak mı ortaya?
Evet, serotonin, Evet, aynı şekilde insülini hem spor dengeleyecek.
Yemek yediğimizdeki hormon.
Diyelim akşamüstü mü çok atıştırırız? Genellikle gün dönümünden sonra, yani güneş batınca yalnızlık hisseder kişi ve atıştırmaya başlar. O saatlere spor koyalım. 10-15 dakika, çok ağır spor düşünmesin sevgili seyircilerimiz. 10-15 dakika yürüsünler, dışarı çıksınlar. O atıştırma saatine alışkanlığı değiştirsinler. Bunu da 3 hafta boyunca 21 gün yapmaları gerekiyor.
21 gün akıldaki dengeyi değiştirmek için gün. Peki, süper.
Kesinlikle 21 günde değişiyoruz.
Son bir soru.
Buyurun.
Gece ne yazık ki çok fazla gidip yemek yiyen izleyicimiz var. Bu duygusal açlık da olabilir, terk edilme duygusu, güvensizlik ve kendini kötü hissetme.
Hepsi bir arada. Evet.
Bunun için ne tavsiye edeceksiniz? Yine aynı şekilde spor mu yoksa farklı bir öneriniz var mı?
Saat 12'den sonra yemek yiyen herkes zaten yanlış gıda yiyor ve kilo alıyor. Bir sürü seçenek var. Daha sağlıklı gıdalar dolapta bulundurabiliriz. Yeşillik, işte salatalık, domates gibi mevsimine göre. Leblebi olabilir en iyi atıştırma. Bir süre sonra eğer erken yatıp ve geç saatte de hani 10'a kadar sporumuzu yapıp bir bardak sütümüzü, yağsız sütümüzü içip bir avuç leblebi yiyip yatarsak spor bizi yorgun tuttuğu için uyutacaktır. Ve artık dolapların önünde 12'den sonra bulunmayacağız. Çünkü gece yenen her şey bize kilo alacaktır. Bu da yine sporla sağlayacağımız ve hani daha güzel, daha saf atıştırmalarla leblebi ve süt gibi bunu kendimizi kandırmaya başlayabiliriz. Dediğim gibi ama 3 hafta dayanmamız gerekiyor.
3 hafta, 21 gün. Bir şey soracağım.
Bilinçaltı temizliği için, evet.
Leptin hormonunu engellemiş oluyoruz. Yani bizi aslında zayıflatacak hormonu, açlık hormonu değil mi?
Açlık evet, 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 evet.
Oysa belli saat hiçbir şey yemesek hormon devreye girecek. Son bir şey daha. Geçen son dedim ama güzel konuşuyoruz.
4 saat, evet. Yok, buyurun lütfen.
Merak ediyorum, harika gidiyor. Şimdi süt ve leblebi niye yan yana yenmeli? Sadece süt ya da sadece leblebi olmuyor mu?
Kesinlikle olabilir. Süt birazcık bizim kalsiyum kilo vermemize de neden oluyor.
Güzel. Bari yiyeceksek.
Özellikle karın bölgesinde yağların ama özellikle yağsız süt. Leblebi de bizim o yeme duygumuzu öldürüyor, bir avuç leblebi. Beyaz da olur, sarı da.
Beyaz da olur, sarı da. Çok teşekkür ediyorum.
Elimizle yiyerek bizim güdülerimizi tamamlıyor. Ben teşekkür ederim, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum Profesör Doktor Dilek Armay, az önce konuşmuştuk. Dur şeyini karıştırmayayım. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar ve uykusuzluk deyip geçmeyin. Yeni bir haber. Felç ve kalp krizi riskinin arttığını söylüyor uzmanlar. Uykusuz kaldığınız zaman vücutta hangi dengeler değişiyor? Depresyona mı sebep oluyor yoksa farklı hastalıklar mı ortaya çıkıyor? Operatör Doktor Bahadır Baykal'ın haberi. Bahadır Bey merhaba efendim.
Günaydın Zahide Hanım, nasılsınız?
Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi uykusuz güne başlayanlar için ya da uyku uyuyamayanlar için çok önemli bir haber bu. Uykusuzluk dediğimiz şeyi bir tanımlayalım mı önce kısaca? Neye uykusuzluk diyorsunuz? Gece birkaç kere uyanmaya mı, geç yatıp erken kalkmaya mı?
Hı. Şimdi siz stüdyonuza bakın veya çevrenizdeki insanlara bakın. Çoğu sabah kalktığında kendisini yorgun hisseder, halsiz hisseder.
Hı hı.
Ve güne sarkan bir sersemlik hissi devam eder. Bu kişileri araştırdığınızda geceleri çok sayıda, hani bu kişiye göre değişebilir. Kimisi 5 saatte 5-10 kez, başka bir kişide 20-25 kez olabilir. Uykuda solunumu durur. Ve solunumu durduğu için de gece sürekli uyanır.
Apne dediğimiz şeyden mi bahsediyoruz?
Uyandığı için
Uyku apnesinden mi bahsediyoruz?
evet. Evet, bu durum uyku apnesidir. Ve gece nefes alamayan kişi de hızlı bir şekilde oksijen seviyesi düşer. Karbondioksit tam tersi bir şekilde yükselir kanda. Bu durumda beyin der ki ben ölüyorum herhalde ve adrenalin salgılamaya başlar. Adrenalin salgılanması da vücudun her organına aslında belli zararlar veren bir süreci başlatır. Mesela diyelim ki yüksek tansiyon gelişir zaman içerisinde. Bu kalbinizin önünde bir yük olduğu için ritim bozukluğu geliştirebilir kalpte ve bir süre sonra kalp büyümesi, konjestif kalp yetersizliğine yol açabilir.
Yıllardır uykusuzluk problemi çeken kişilerde o salınan adrenalin yüzünden kalbin bir anda daha hızlı çalışmaya başlaması, vücuda gereksiz kan pompalaması ve yorulması ve gecede bunu 5-6 sefer belki onlarca kere yapıyor olması uzun vadede, belki çok da uzun olmayan vadede, ben anladığımı anlatıyorum, lütfen yanlışsam düzeltin, bizi zora sokan bir durum. Uyku apneniz varsa o zaman mutlaka çözüm bakacağız. Uyuyamıyorsak mutlaka doğru uykuyu uyumaya çalışacağız.
Tabii.
Doğru mu anlıyorum?
Çok doğru söylüyorsunuz.
Peki kadınla erkekler arasında bir fark var mı?
Erkeklerde daha sık görülen bir durum. Ama şöyle söyleyeyim ben Zahide Hanım. Özellikle orta ve şiddetli apne varlığı diyelim. Mesela depresyona sebep olabilir. Mesela reflüye neden olabilir. Erkekler cinsel fonksiyon bozukluğuyla doktor doktor dolaşırlar. Halbuki bir bakılsa altta uyku apnesi vardır.
Uykusuzluk.
Çünkü bu kişinin hem konsantrasyonunu hem fiziksel efor aktivitesini olumsuz etkiler. Onun dışında tüm dünyada baktığımızda ani ölümlerin en önemli sebebidir uyku apnesi. Çünkü pıhtı atar vücut damarlar içerisinde, damarda. Dolayısıyla mutlaka hani bu sosyal bir hastalık, yaşam kalitesini bozan bir hastalık ama nedenleri ve sonuçlarıyla oldukça ölümcül bir hastalık, tedavi edilmelidir.
Peki bu kadar ciddi ve önemli bir şeyden bahsediyoruz. Uykudan yeni uyananlar, uykumu alamıyorum yıllardır diyenler lütfen dikkatle izlesinler. Çünkü uyku problemi yaşıyorsanız işte size çözüm önerileri kısmına geldik. Ne yapalım uykusuzluk için?
Vallahi ben size 10 tane altın öneri söyleyeyim. Tabii uyku apnesi olanları geçiyoruz, bir kenara bırakıyoruz ama mesela bence bir defa uykusuzluk çekiyorsanız mutlaka magnezyumunuzu ölçtürün.
Hadi söyleyin lütfen.
Çünkü magnezyum eksikliği uykusuzluk nedenidir.
Ve bu arada güzel bir haber daha vereyim. Bitter çikolatada bol miktarda magnezyum vardır. Bunu mutlaka bir kenara not edin.
Bir dakika, yani uyumadan önce eğer uykusuzluk problemi, uyku apnesinden bahsetmiyoruz, çekiyorsak bir bitterin küçük bir kısmını ısırsak bu gerçekten işe yarıyor mu? Uyutmak anlamında biz.
Hayır, bunu gün içerisinde diyelim tüketelim.
Ha, gün içinde tüketeceğiz.
Evet, çünkü magnezyum eksik, yani gece yiyerek hemen dolmaz magnezyum seviyemiz. İkincisi, ya mutlaka karanlıkta uyumak gerekiyor. Nasıl ki güneş girmeyen eve doktor giriyorsa uyku için de bunun tam tersi söz konusu. Ve gece karanlıkta uyuduğunuz zaman bu faydalı. En önemlisi de saat akşam gece 9.30 gibi salgılanmaya başlayan ve sabaha karşı 2-3 arasında pik yapan melatonin hormonu için gerekli.
Melatonin.
Bu sizin metabolizmanızı düzenliyor. Kilo kontrolünüzü sağlıyor. Hormonları düzene sokuyor.
Sıfır ışık. Zifiri karanlıkta uyumayı tercih edenler bu anlamda daha çok faydalanıyorlar melatonin hormonundan.
Evet. Kesinlikle. Üçüncüsü, cep telefonu kullanmayın, yatağa almayın. Yatak odanızda
Fişini yanında bırakmayın, fiş orada diye telefonu sağda solda tutmayın.
evet, evet.
Peki.
Mesela yatak odası televizyon olanlar daha zor uyuyorlar. Bunun dışında saat 4'ten sonra kafein alımına dikkat edin. Yani 16'dan sonra, yani iş yaşamınız da olabilir, ev yaşamınızda da 4'ten sonra kafein almak, kahve içmek uykuda sıkıntı yaratabilir. Bunun dışında yanlış bilinen bir şey daha ilave edeyim. Alkol alımı. Eğer ben bir kadeh şarap içeyim, gevşerim, uyurum diyorsanız bu son derece yanlış. Çünkü alkol hücresel bir zehir ve kronik biçimde özellikle tüketildiğinde uykuyu stimüle etmez, başta depresyona, kaygı bozukluklarına neden olur. Bunları tetikleyebilir. Ama iyi bir uyku için şunu öneririm. Mutlaka güzel bir duş, bitki çayları ve relax bir şekilde yatağa giderseniz bence güzel bir uyku çekebilirsiniz.
Çok teşekkür ediyorum.